Selamünaleyküm hanımlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Başlıktan da gördüğünüz ötürü size güzel bir müjdeyi buradan da tanıtmak için bu videoyu çekiyorum. Daha doğrusu size izah etmek için çekiyorum. Yaklaşık bir ay önce sürekli bana mesaj atmış olan hanımların talebine geri cevap verecek şekilde bir online ilim halkası oluşturdum. Online ilim halkasını nasıl kurduğumu bahsetmeden önce kendimi bir tanıtmak isterim. Çünkü belki de kanalımı ilk defa görmüş, videomu ilk defa izleyen hanımlar vardır. Hanımlar, ben Meczubiyet. 27 yaşındayım. Konyalıyım. Necmettin Erbakan Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezunum. Mezun olduktan sonra evlendim. Yaklaşık bir sene sonra da Almanya'ya geldim. 2020 senesinde geldim. Şu an 4. seneme başladım <laughs> diyebilirim. Gurbet hayatında 4. senemdeyim. Şunu izah edeyim. Üniversite dönemimi çok aktif bir şekilde geçirmiştim. Hatta üniversitede nasıl kendinizi tamamlayabilirsiniz, nasıl ilmi olarak donanım elde edebilirsiniz, hangi vakıflar güvenilirdir ya da nerelerden ders alabilirsiniz. Bununla ilgili kanalda birçok video yaptım. Ve ben size anlattığım, aktardığım, tavsiye ettiğim her yerden dop dolu bir 5 sene geçirdim. O 5 senenin hakkını vermem gerekiyordu. O ilmimin zekatını vermem gerekiyordu ve gelir gelmez geldiğim dönem korona dönemi olmasına rağmen başta online dersler, online sohbetler olmak üzere 3 senedir burada yapabildiğim kadar ilmim zekatımı vermeye çalışıyorum. Gençlerle ders yapıyorum. Yaklaşık 2 senedir İslam tarihi dersleri ve şu an Hulefai Raşidin döneminde Hazreti Ömer dönemine geçtik. Onun dışında civar şehirlerden tutun kendi şehrimde birçok camide sohbetler veriyorum. Onun dışında hafta sonu 2 sınıf okutuyorum. Yani şu an totalde 4 sınıfım var. Bir kitap halkam var ve hepsini hanımlara özel yapıyorum. Bunları da Instagram hesabımda paylaşınca Fransa'da, Almanya'da, Avrupa'da ya da Türkiye'de olan hanımlar ya işte biz de aslında nasiplensek, bizim için de bir ilim halkası kuramaz mısın? Bizim için de bunları paylaşamaz mısın? Derslerini video olarak kaydetsen, YouTube'da paylaşsan biz de izlesek diyorlardı. Fakat şunu söylemem gerekiyor. Arkadaşlar, benim sohbetim bile 1 saat. Derslerim genelde 2 saat sürüyor. Ve yaptığım dersleri burada, yani Instagram dışında, YouTube'da vesairede paylaşabilmem için hani 2 saatlik videoyu editlemem bir günümü alıyor. Geçtim onu editlesem, kırpsam nereye kadar kırpacağım? Geçtim onu 2 saatlik dersi YouTube'a koysam ne kadar çok fayda edecek? Yani benim vaktimi zayi etmem mi olacak ortaya çıkacak olan şey, yoksa insanların faydalanacağı, göreceği, izleyeceği bir ders mi olacak? Yani şu an 4 sınıf okuturken, her yerde sürekli işlerle ya da bir şeylerle meşgul olurken bu gibi bir şey yapmak bana çok külfet arkadaşlar. Buraya video çıkarmak için bir 20 dakikalık videoyu hazırlamak için bile neredeyse bir günüm gidiyor. O yüzden bu şekilde olan taleplerinize karşılık veremiyordum.
Onun dışında şöyle de söyleyeyim. Hani yaptığım dersler ya da sohbetlerde başka hanımlar oluyor. Bana interaktif olarak soru soruyorlar, katılıyorlar ya da en azından görünüyorlar. Hani onların izni olmadan onların olduğu ortamı paylaşmam da doğru olmazdı. Ve ben de dedim ki hani bu kadar hanım varken, bu kadar talep varken, ben de ilmimin zekatını vermeye çalışıyorken hani öğrendiğim şeyleri başkalarına aktarmaktı benim okuduğum şey. Yani ben bunu yapmak zorundayım. Bu Almanya'ya geldim, gurbet hayatı yaşıyorum diye bunu kendime kaçacak bir nokta gibi görüp bundan vazgeçemezdim. Ondan sonra dedim ki tamam, bir online halka kur. Şu an Instagram'da abonelerime özel yaklaşık 3 haftadır, daha doğrusu bir aydır, yaklaşık bir aydır dersler veriyorum. Hanımlara özel olduğunu defalarca kez söyleyeceğim. Ortak hesap da kabul etmiyorum bu arada. Çünkü benim istediğim şey şuydu arkadaşlar. Ne YouTube'da ne Instagram'da canlı yayın olarak yapmama sebebim bu. Yani insanların evde açıp da televizyon izlerken, çay içerken aman kimmiş bir bakayım deyip girdiği, 2-3 bir şey öğrenip çıktı bir şey yapmak istemiyordum. Çünkü ben vaktimden harcıyorum. Çünkü ben gerçekten gayret ederek sunumlar hazırlıyorum. Ve insanlar öyle keyifte Instagram'da hikaye gezer gibi gezerken canlı yayınıma baksın diye bunu yapmak istemem. Ben gerçekten Allah için ilim öğrenmeye niyet etmiş fakat imkanı olmayan hanımlarla sanki gerçekten okulda ders alır gibi bir sistemle ilerlemek istedim. Ve bunu ben şu an yapabiliyorum elhamdülillah. Nasıl oluyor derseniz, Instagram'dan bu konuda çok fazla soru geliyor ama her seferinde cevaplamak çok yoğun oluyor benim için. Çok zor oluyor. Saatlerimi harcamam gerekiyor. Hepsine toplu bir cevap olabilecek şekilde bu videoyu çekmek istedim. Hanımlar şu şekilde. Online ilim halkasının sohbet grubu var. Profilime eklediğim Instagram'da. Oraya kaydoluyorsunuz. Her pazartesi akşam genellikle Türkiye saati 10'da derslerimiz oluyor. Ben bu derslerden önce işleyeceğimiz dersi online yapacağımız için sunum olarak hazırlıyorum. PDF yapıyorum. Ve bu her farklı dersimizin PDF'ini de ya ders öncesi yetiştirebilirsem ya da ders sonrası ders işledikten sonra aktarıyorum. Mesela geçen hafta dersimi başlamadan önce yeni abonelerimle tanışmak için bir yarım saat önce başlatmıştım dersi. Orada bir tane önceden derslerime katılan minnoşumu finale hazırlanırken çıkarmış bizim notlarımızı da, hem finale çalışıyor hem bizim notları tekrar ediyor. Hani o yarım saatlik tanışma faslında bile yanımızda öyleydi. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum hanımlar. Yani benim şu an online ilim halkasında ders verdiğim seviye bu.
Mesela Almanya'da 30 yaşında doktor olan bir hanım var ve doktor olmasına rağmen geliyor benim dersime, kitabını, defterini açıp çalışıyor. 40 yaşında hanımlar var yine aynı şekilde. Yani şu an dersimi online dahi olsa kaçırmadan defterini açarak, notunu alarak çalışanlar var. Ben sunum atıyorum ya da ben ses kaydı olarak dersleri her ders sonrası aktarıyorum diye kaytaran yok. Benim istediğim buydu. Yani ilmin bir tık uzağında olduğu dönemde cehaletin dibine batmamızın sebebi iştiyakımızın ve disiplinimizin sıfır oluşu. Ben en başından kızlara dedim ki yani sizin takip edeceğiniz bir kitap yok. Çünkü herkes farklı ülkelerden ve şehirlerden. Hepsine bir kitap söz konusu etseydim, deseydim ki hani şu kaynaktan takip edeceğiz. Avrupa'ya gelmesi bir ay sürüyor Türkiye'den. Geçtim onu, hani Türkiye'dekilerin alsa bile miktarı ne kadar bilmiyorum şu an piyasayı. Çok zor olurdu. O yüzden ben arkamda gördüğünüz kaynaklarımı da kullanarak dersleri hazırlıyorum. Sunum olarak sizinle paylaşıyorum. Ona rağmen dediğim gibi PDF'leri çıkartıyorlar, slaytları, onların üzerine not alarak çalışıyorlar. Hemşirem var mesela, hani <laughs> nöbetten çıkıyor, yazık yavrum, 24-25 saatin üzerine bir de bizim 2 saat dersimizi ekliyor. Bu arkadaşlar, aradığım gerçekten buydu. Niyetim gerçekten buydu. Hayatında yoğunluğuna rağmen, çoluğuna çocuğuna rağmen, hastalığına, sağlığına, her şeyine rağmen oturup Allah için haftada birkaç saatini ayırmak isteyen hanımlarla bir gerçekten ilim tedrisatını yapabileceğimiz bir platform kurmaktı. Bunu ben isterdim ki aynı hanımlarla örgün bir şekilde yapabileyim ama bunu sadece kendi şehrimde yapabiliyorum. Elhamdülillah online şekilde de bunu yapabilecek fırsat buldum. Yani şunu söyleyebilirim. Benim şu an Norveç'ten de dersime katılan var, Hollanda'dan da var, Almanya'dan, Fransa'dan ya da Bitlis'ten de var, Urfa'dan, Maraş'tan da var, İstanbul'dan da var. Yani dünyanın her yerinden katılan birileri var elhamdülillah şu an. Bir de size işlediğimiz müfredattan bahsetmek isterim. Çünkü derslerle ilgili genel sorulardan biri de buydu. Bu videoyu yapma amacım da dediğim gibi hepinizin teker teker sorularını cevaplayacak vaktim olmadığı için genel olarak bir cevaplamak istiyorum. Ben aslında online ilim halkasını kurmadan önce hem buradan hem de Instagram'dan büyük bir videoyla neler işleyeceğimizi, nasıl yapabileceğimizi Reels olarak paylaşmıştım. Burada da Shorts olarak paylaştım. Şu an 3. haftamızı bitirdik. Bu hafta pazartesi günü yaptık dersimizi. İnşallah haftaya pazartesi 4. haftamız olacak. Başta Kudüs tarihiyle başladık. Gazze'den, savaştan ötürü ve İslam coğrafyasına cehaletimizin bir kere daha yüzümüze şamar olarak vurulduğu bu günlerde artık tamam yeter diyerek başta Kudüs ve Filistin coğrafyasını niyet alarak İslam coğrafyasının hepsini teker teker işleyelim demiştim hanımlarla. Hatta bunların hepsini kararlaştırabilmek için de önceden bir tanışma faslı yaptık, birlikte bir meeting yaptık. Oradan her şeyi konuştuk. Hanımlarla birlikte Kudüs ve Filistin coğrafyasını işlemeye başladık. İlk hafta İslam öncesi Kudüs tarihini işledik. İlk yerleşmiş olan Yebusilerden başlayarak Hazreti Davud öncesi, Hazreti İbrahim, Hazreti Süleyman, Hazreti Musa, Hazreti İsa, birçok peygamberin gelip geçtiği o mekanın tarihi öncesinde, yani İslam öncesinde daha doğrusu bütün tarihini işlemiş olduk. Adlandırılışları, Kudüs'e hangi isimlerin verildiği vesaire. İkinci dersimizde İslam sonrası 638 Hazreti Ömer'in fethinden sonraki gelişmeler, ilk İslam devletlerinin Kudüs'teki imar ve inşa faaliyetleri, geçtim onu Türkler 1071 yılında biz Malazgirt'i fethettikten sonra ilk girdiğimiz ülke ve şehirlerden birisi Filistin ve Kudüs hanımlar. 1071 yılında Anadolu'yu fethetmiş olan Selçuklu Türkleri yine aynı yıl içerisinde Kudüs'e 50 kilometrelik mesafede Remle'de bir Türk şehri kuruyor. Bu gibi birçok detayı sunum şeklinde anlattım. Bu hafta maalesef biraz acı gerçeklerin yoğun olduğu işgal sürecine giriş yaptık ama işgali size kronolojik açıdan anlatmadan önce bahsetmem gereken şey bu işgali meşrulaştıran, insanların vicdanını, gözlerini kör eden asıl sebepler ve tahrif edilmiş dinlerindeki kullandıkları argümanlar ya da bu dünya güçleriyle Amerika neden, işte İngiltere neden diye sorabileceğiniz bütün sorgulama, o bölgedeki dengeleri anlama noktasındaki argümanları kullandık. İnşallah haftaya da Napolyon'un Akka kuşatmasından başlayarak işgal sürecini ve işgalci devletinin kurulmasıyla bölgedeki dengeleri işleyeceğiz. Bu benim ilk ay için planladığım bir programdı. Sonrasında aklımda dünya dinlerinden başlayarak Cahiliye dönemi ve Siyer-i Nebi'ye başlayalım istemiştim. Fakat dediğim gibi yani Filistin coğrafyası Nebiler coğrafyası. Size orada bahsederken peygamberleri anlatmadan geçemiyorsunuz. Her dönemde bahsetmemiz gereken bir peygamber, her peygamberin de şu an ehli kitap olarak bildiğimiz, tahrif edilmiş dinin sahibi olsalar da farklı dinler nezdinde bir kıymeti var. Onları anlattıkça hanımlar dedi ki yani Siyer-i Nebi'ye geçmeden önce acaba peygamberler tarihi mi yapsak diye. İnşallah haftaki dersimizden sonra başlayacağımız silsilemiz peygamberler tarihi olacak. Hazreti Adem'den son peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar en azından genel geçer bir bilgi sahibi olacağız. Ben dediğim gibi bu bütün derslerimi size bir kaynak olarak sunmam size külfet olacağı için kendim sunum hazırlayarak sizinle paylaşıyorum.
Bunu da buradan duyurma sebebim belki Kudüs ve Filistin coğrafyası ile ilgili yaptığımız derslere kayıt olamamış ya da onları kaçırmış olsanız da peygamberler tarihinde eğer bir başlangıç yaparsanız o seriyi kaçırmadan takip ettiğinizde kendinize çok şey katabileceğinize inanıyorum. Ki peygamberlerden bahsederken dediğim gibi Kudüs'e ya da Filistin coğrafyasını anlatmadan geçemeyeceğim için bir şekilde yine dönüp dolaşıp öncesinde işlediğimiz dersler, temelini attığımız konuları tekrar etmiş olacağız. Sonrasında da İslam tarihi. Benim amacım bu. Benim Avrupa'ya geldiğimde de ilk amacım buydu arkadaşlar. Burada çok güzel Kur'an eğitimi veriliyor. Burada çok güzel hafızlar yetiştiriliyor. Burada çok güzel Kur'an kursları var. Ama konu İslam coğrafyası ve İslam tarihi olunca maalesef hep eksik kalmış. Ve ben hani şey bile duydum. Hocam biz Orta Asya'dan mı göç ettik? Hocam biz Çin'in oralarda mı yaşıyormuşuz eskiden? Geçen bir arkadaşım söyledi, ben yanlış söylüyorsun, sen yanlış biliyorsun dedim diyen mesela sınıfımda öğrencilerim vardı. Hani Türklerin nereden geldiğini bilmiyorlar. İlk Türk İslam devletlerini bilmiyorlar. Ben ilk mesela Kudüs'ü sorduğumda Miraç hadisesi her sene Miraç kandilinde o çocuklara anlatılan Miraç hadisesinin Kudüs'te gerçekleştiğini bilmiyorlardı. Yani coğrafya ve tarih noktasında hep eksik kalındığı için ben bunu hem online mecrada yapmak istedim hem de olduğum şehirde mutlaka bunun bir ders olarak başlaması gerektiğini düşündüğümden 2 sene önce bir adım attım. Elhamdülillah 2 senedir her 2 haftada bir de kendi şehrimde derslerimi icra ediyorum. Biz kendi şehrimde mesela şeyi hedefledim. Halifeler, Hulefai Raşidin bittikten sonra Emeviler, Abbasiler, inşallah yetişirse bu sene Selçuklulara kadar geleceğiz. Ve iştirak edenler dediğim gibi 2 senedir devam eden. Benim için önemli olan derslerde devamlılık ve disiplin. Yani ben o dersi size hap niyetiyle vermek istemiyorum. Sizin de düşünmeniz, araştırmanız gereken konuları aralarda vere vere vaktiniz buldukça bu konularda kafanızı yora yora bir ilerleme kaydetmenizi istiyorum. Biz dediğim gibi hazıra o kadar çok alıştık. Yani bir tık uzaklıktaki bilgilere o kadar alıştığımız için çabalayarak bir ilim elde etmenin ne olduğunu unuttuk. Ben onu tekrardan online mecrada da olsa hatırlatmak istiyorum. Ve elhamdülillah bu dediğim gibi yani bir aylık kurduğum ilim halkamda da orada çalışanları, ellerinde kitaplarıyla, defterleriyle not tutanları gördükçe kendim de şevkleniyorum. Hani diyorum ki tamam, doğru bir şey yapmışsın, devam et. Velhasıl bahsetmem gereken bir başka nokta sadece hanımlar olması noktasında çok özen gösteriyorum. Bir başka bahsetmem gereken nokta da şu hanımlar. Yani kesinlikle karışık, nasıl desem, ortak hesap, hani eşleriyle hesap açmış olan insanların hesaplarını kabul etmiyorum.
Dediğim gibi benim dersime katılan hanımlarla bir bizim girizgahımız olur, bir selamlaşmamız olur ya da yeni abonelerle bir tanışmamız olur. O zamanlar herkes ekranını açar, birbirimize gülümseriz, hal hatır sorarız. Hani o anlarda başka birinin de dahil olabileceği, görebileceği bir şey oluşsun istemiyorum. Geçtim onu, zaten ortak hesabın olmamasını istediğim şey bizim kurduğumuz sohbet halkası. Yani Instagram'da profilime girdiğinizde göreceğiniz online ilim halkası sohbet kanalında biz her gün herkes olduğu şehirden bir fotoğraf paylaşıyor ya da o haleti ruhiyetimiz, okuduğumuz şeyleri paylaşıyoruz. Yani bunu bir erkeğin görmesini asla istemem. Bize özel olmuş olan bir grupta bize özel kalması gereken bir şeyde ikinci, üçüncü şahısların dahil olunmasını istemiyorum. Ha bu arada her sabah ya da akşam dediğim gibi online ilim halkası grubumuzda herkes kendi ülkesinden ya da şehrinden bir fotoğraf paylaşıyor. Bu bana aşırı iyi geliyor. Neden derseniz hani bazen kendi olduğumuz şehirden, ülkeden, mahalleden, evden o kadar çok çıkmadıkça kendimizi dünyanın merkezinde sanıyoruz ki. Yani sanıyoruz dünya bizim etrafımızda dönüyor ama yani benim o sohbet kanalımda şöyle düşünün. Hani biri sabah gün doğumunda fotoğraf paylaşıyor. Diyor ki Milano'dan selamlar. İtalya'dan mesela bir abonem var. Gülşah Hanım. 2 çocuklu, 40 yaşında neredeyse. Elhamdülillah ilim hala derdinde, peşinde. Elhamdülillah ki bunun bilincinde olduğu için peşinde. Ya da Norveç'ten öğrencim var. Fransa'dan, Hollanda'dan, Almanya'dan, daha birçok Avrupa ülkesinden ya da Türkiye'ye baksam mesela bir takipçim var. Bitlis'ten karlı fotoğraflar paylaşıyor. Elhamdülillah diyor, memleketimin her yeri bir bambaşka. Gümüşhane'den, Antep'ten, Urfa'dan, Konya'dan, İstanbul'dan, yani aklınıza gelebilecek her coğrafyadan da takipçim ve abonem var. Onlarla birlikte her gün bu kendi ülkemiz, şehrimizden yaptığımız paylaşımlarla kendimizi bir hiç olduğumuzun farkına varıyoruz. Yani o egomuzu şişirmenin ya da yaptığımız en ufak bir şeyin sanki dünyaları kurtarmak kadar büyük bir şey olduğunu görmekten bizi uzak tutuyor. Ya bir dakika bir dur diyorsun, sen de bir kulsun diyorsun. Elhamdülillah bu idrakı ve tefekkürü yaşattıkları için buradan onların hepsine de teşekkür ederim. Yani şu an size bahsettiğim bunların hepsi bana sorulan şeylerdi. Herhalde bunların hepsini tam cevapladım. Yani şu an aklımda kalan bir başka bir şey yok. Son olarak tekrar edeceksem dediğim gibi hanımlara özel dersler, ortak hesap yok. Takip ettiğimiz bir kitap ya da kaynak yok. Ben sunum olarak paylaşıyorum. Ha, paylaşma noktasına gelecek olursam özel bir kanalımız var. Oradan ses kaydımı paylaşıyorum. Ekstra da derslerimizi, her haftaki dersimizin sunumunu atıyorum. Sesle birlikte sunumu takip edebilirsiniz. Dediğim gibi hani Eğer aranızda bir ilim halkası kendisinin motivasyonunu artıracak, kendisini motive edecek, hayatında bir disiplin, bir düzen isteyen, yani yine aynı şekilde kendisi gibi dert etmiş hanımlarla ortak bir paydada buluşup ders almak isteyen hanımlar varsa Instagram, burası değil hanımlar, Instagram'da sohbet kanalına üye olabilir ya da profilime eklediğim abonelik kısmından abone olarak derslerime katılım sağlayabilir. İnşallah Rabbim hepimizin niyetlerini salih kılar. İnşallah Rabbim vaktimizi bereketlendirir. Daha birçok noktada ona hizmet noktasında bir arada buluşmamıza vesile kılar bu sosyal mecrayı da. Ya bunu yapabilmeyi çok istiyordum hanımlar. Düzenli olarak video yüklemeye çalışmam, sürekli bir şeylerden bahsetmeye çalışmamın sebebi bu. Yani şu an çöplük olarak görülen bu sosyal mecrayı biz güzel işlerle doldurursak Allah'ın izniyle onun yolunda hizmet etmek için kullandığımız bir mecraya da dönüşebilir. Benim buraya giriş amacım ve şu an yaptığım her şey aslında bu niyetleydi. Elhamdülillah Rabbim de yavaş yavaş nasip ediyor diyebilirim. Kısaca kendimden bahsettiğim, derslerimizden bahsettim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. Katılmak isteyenleri Instagram'a bekliyorum. Vesselam.